Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte sinek avcısı oynayacağız. Ya uzaktaki sinek maşallah böyle fışılmış. Yuhu! Kutu kutu. Nerede bu? Ama da çok durmayacağım. Yani çok da durmayacağım. Yani arkadaşlar başta çıksaydım oyun çekseydim ama yani çıkamıyorum. Bugün çok sessiz yani. Babam artık bir tane iş açtı. Yani oraya gidersem doğum günüm geliyor. Bugün kaç Ekim ya? Abi ya doğum günüm geliyor ya. Arada ben 9 yaşındaydım. Ben 9 yaşında YouTube açtım. Yani abi ya. Burayı niye? Abi var ya her şey böyle şey ya. Abam olsaydı da abamla eğlence olur. Abi bu da bir çıkacaktı ya. Arada video da bitiyordu. Yani çok anlatmayacağım. <laughs> Çok böyle kapı hareket etti. Korkuyorum abi, ben gittim. Hadi bye. Hadi bay bay. Dur bunu da göstereyim. Bu Hot Wheels. Çok güzel. Hep istemişim. Bak uf var ya Formula arabayı geçer. Bir de bu uçan araba. Baksana ben uçan arabayla şey su donduruyor. Ve bir kez havuzuma bindirdim. Bu hemen havuzda o boncukla çıkıyor. Yani duramıyoruz. Ara sudan korkuyor ama yani ama çok kısa ya, ondan olabilir. Bak bu duruyor. Duruyor. Bunun çekekleri iyi. Hadi arkadaşlar ben video durduruyorum. Ben video kapatıyorum. Hadi bay bay. Hadi kapattım.